Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi. 7 maddelik Kürt Manifestosu. Madde 1. Kürtlerin yenildiğini söyleyen ajan provokatördür. Madde 2. Yenilen Kürtler değil, ABD'den ve İsrail'den medet uman SDG'dir. Madde 3. Her kim Kürtlere yenildiniz falan diyorsa PKK'dan bile daha tehlikelidir. Madde 4. Türklerle Kürtlerin sarsılmaz bağını koparmaya çalışmak ihanetin daniskasıdır. Madde 5. Kürtlerle Türkler arasında duygusal kopuş yoktur. Kopuş SDG iledir, YPG iledir, PKK iledir. Madde 6. Suriye'de Kürtler kazanım elde etmiştir. Sadece PKK'ya devletçik verilmemiştir. Madde 7. SDG ile Kürtleri aynı kefeye koyan anlayış bu millete en büyük kötülüğü yapmaktadır. Bir Kandil oksimoronu. Kandil'in şeflerinden birinin konuşmasını dinliyorum. Şöyle şeyler diyor. Devrimciyiz, sosyalistiz, ABD bize ihanet etti. En yakın müttefiklerini unuttular falan. ABD'den umut bekleyen devrimci sosyalistler en iyi oksimoron örnekleri arasında ilk ona girebilir. Sattın bizi Amerika şarkısı yapsana. Şivan Perwer çok saygı duyduğum bir Kürt sanatçısıdır. Vaktiyle anti-emperyalizmin bayrağını yükseğe, en yükseğe dikmeye çalışırdı. Devrimci duygularla yazılmış sayısız şarkılardan birkaçı şunlardı. Serfi Raskin, Avusturya İşçi Marşı'nın Kürtçesiydi. Ape Ho, Vietnam'ın Ho amcasına saygı duruşuydu. Sebata Tekoşine, emperyalizme posta koyduğu şarkıydı. İşte bu Şivan Perwer son videosunda ağlayarak, gözyaşlarına boğularak ABD'ye şöyle seslendi. Her sıkıştığınızda Kürtleri arıyor ve bize yardım edin diyorsunuz. Sonra da bizi çok kötü düşmanların, saldırganların, IŞİD'in, kafa kesen İslamcı Allahu Ekber insanlarının eline bırakıyorsunuz. Bizi böyle bırakma Amerika. Bizi Müslüman tiranlara bırakma. Sayın Trump'a sesleniyorum. Bizi bırakma Sayın Trump. Şivan Bey'den "Sattın bizi Amerika, sattın bizi Trump" diye bir şarkı bekliyorum ben. Kim ne düşünüyordur Kandil? Biz siyasetten, müzakereden, uzlaşmadan zerre kadar çakmıyormuşuz. Dem. Bindik Kandil'in kayığına, gidiyoruz kıyamete. SDG. İnanılmaz bir iş yaptık. Hem sahada hem masada kaybetmek gibi zorlu bir işi başardık. Mazlum. Kandil bırakmadı ki adam gibi müzakere edelim. Barzani. Yüksek sesle söylemem ama PKK'nın Suriye yenilgisi iyi oldu. Uzmanı değilim ama ters köşeye yatmadım tarih. 10 Ocak 2026. Şöyle yazmıştım. SDG hesap hatası yaptığını görecek. Tarih 12 Ocak 2026. Şöyle yazmıştım. SDG'nin siyasi aklı yok.
Ruşen, Naim, Abdullah gibi konunun uzmanı geçinenlerden değilim ama asgari izan sahibi olmaya gayret ediyorum. Bu iki yazıdaki isabetin tek nedeni budur. Maksimalist taleplerin zararları. Evdeki bulgurdan olma riski vardır. Kaybettiğinde kaybedişin daha da büyük olur. Her durumda aynı sonucu vermez. Ticarette bile işlemezken diplomaside çarpar. Satranç oyuncusu değilsen asla yanaşmamalısın. Erdoğan'ın dünkü konuşması. Zafer çığlıkları yoktu konuşmada. Vakardan santim uzaklaşılmıyordu. Türk, Kürt, Arap vurgusuyla neyi amaçladığını ortaya koyuyordu. Fitne, kışkırtma girişimlerine karşı net uyarılar vardı. Kürtlerle Türkler arasındaki kardeşliğin altı kalın kalın çiziliyordu. Suriye Kürtlerinin kazanımları hatırlatılıyordu. Suriye'nin bütünlüğüne yönelik vurgu vardı. İki kelimeyle özeti şuydu: sağduyu ve soğukkanlılık. Kimseye yenilgi duygusu yaşatmamaya özen gösteriliyordu. Her cümlede şu ikisi vardı: kucaklayıcılık ve kapsayıcılık. AK Parti'ye, hükümete, Cumhur İttifakı'na yakın herkes için yol gösterici bir konuşmaydı yani. Keşke uysalar. Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi.
Nihat Nasır, Haber 7. Muhalifliğinde bir onuru olmalı. Türkiye'de muhalif olmak ne yazık ki onur, erdem, fazilet ve haysiyet gibi değerlerle de kavgalı olmak anlamına geliyor. Salt objektif kriterler bağlamında eleştiri getiren ve ilkesel planda muhalif olan şahsiyetleri tenzih ediyoruz elbette. Lakin onları da kirleten bir muhalif güruh var karşımızda. İşleri güçleri tezvirat, bühtan, karalama, hakaret ve küfür. Bunların içerisinde kendini okumuş yazmış addeden, seçkin sayan ve vatandaşı tahkir ederek aşağılayan bir zümre de var ki, muhaliflerin en şeriri, en rezili ve en ahlaksızı bunlardır. Bundan bir süre önce temas etmekten bile hicap duyduğum bir hadise yaşandı bu memlekette ve orta yere ahlaksızlığın, rezilliğin en yakası açılmadık olanları döküldü. Silivri mukimi malum şahsın kiraladığı bir jette yaşanan iğrençlikleri bile savundu bahsini ettiğim güruh ki kelimenin tam manasıyla sözün bittiği yerdi. Şimdi size kendisini ayrıcalıklı ve üstün addeden bir öznenin davranışına ve değerlendirmelerine dair bir örnekleme sunarak bunların nasıl bir ruh haline, nasıl bir tıynete ve nasıl bir ahlaka sahip olduğunu göstermeye çalışacağım. Adı Ruşen Çakır bu şahsın 40 yıl önce çalıştığı dergi için İslamcı dosyaları yaparak meşhur oldu. Allah selamet versin, bizimkilerde neleri var neleri yok, bunun önüne saçarak işini çok kolaylaştırdı. Birdenbire İslamcı uzmanı vasfı kazandı kaçınılmaz olarak. Hayatı boyunca da bu ünvanın ekmeğini yedi tabii. Sonrasında da batılı kurum ve vakıflardan aldığı fonlarla ününe başka bir boyut kattı. Ruşen'i ve medya aygıtını fonlayan güç onu serbest bırakacak değildi elbet. İktidara ve Tayyip Erdoğan'a düşman bir tezvirat mekanizmasına dönüştü medyası ve kendisi.
Burnunun önünü görecek bir ferasete sahip olmadığı halde kanaat önderi sayıldı ve yüksek perdeden sözde öngörüler içeren yorumlar yaptı. Mesela 2023 seçiminden önce Erdoğan'ın kesinlikle kazanamayacağını, Kılıçdaroğlu'nun ise çoktan bu işi bitirdiğini anlatıp durdu mütemadiyen. Hatta bununla da yetinmeyip Erdoğan kazanırsa artık yorum yapmam diyerek manipülasyonda zirveye çıktı. Erdoğan bir kez daha kazandı ama Ruşen oralı bile değildi. Sanki o sözleri hiç söylememiş gibi, sanki bir daha yorum yapmam dememiş gibi kaldığı yerden manipülasyona ve tezvirata devam etti. Bir başka örnek daha. Malum gündem bu sıralar Suriye ve orada gelişen hadiseler. Geçmişte Amerika'nın binlerce tır silah desteği verdiği Suriye PKK'sı, Ruşen'i fonlayan güçlerin reklamının yapılmasını istediği bir örgüt olduğu için bahse konu şahsında her vesileyle çok güçlü, çok önemli vurgusuyla öne çıkardığı bir husus oldu hep. Mesela bakalım Ankara Mazlum Abdi realitesini ne zaman tanıyacak, ne kadar erken olursa herkes için o kadar iyi olur diyerek varlığı bile tartışmalı bir güç karşısında Türkiye'nin teslim olmasını istedi. Dikkat buyurun, bu sözleri öyle bir tonda ve bağlamda sarf etti ki Avrupalılar hesabına Türkiye komiserliği yapan bir görevli sanmanız işten bile değildir. Ve bir başka örnek şöyle diyordu Hazret SDG'nin çok büyük bir güç olduğuna gönderme yaparak. Şöyle bir beklenti içerisinde olanlar varsa ki var biliyorum, Halep'teki olay büyür, Suriye'ye sıçrar, Türkiye dahil olur ve SDG etkisizleştirilir gibi bir senaryo yapan varsa, yani onlara Allah akıl fikir versin demek gerekir. Çünkü böyle bir durumda Türkiye'yi bir arada tutmak mümkün olmaz. Bunu özellikle vurgulamak lazım. Sözde analiz yaparak ekmeğini kazanan bir insanın bu kadar kısa sürede bu kadar büyük bir yanılgı yaşıyor olması maalesef ki Türkiye'ye has bir durumdur. Ruşen'in kıblesi olan batıdaki herhangi bir medya kuruluşunda böylesine basiretsiz ve cahil birine değil yazarlık, kapıcılık bile yaptırmazlar. Lakin burası Türkiye ve Ruşen gibiler asla rezil olmaz. Her daim dört ayak üzerine düşerler. Hem de çok büyük paralar kazanarak. Parayı veren düdüğü çalar mı dediniz? Olacak o kadar. Hem Ruşen ve türdeşlerinin bu ahlaki meseleyi sorun ettiğini de nereden çıkarıyoruz ki? Pazarlanan ahlak bile olsa neticede alan razı, veren razı. Nihat Nasır, Haber 7.